3 milyar dolar para yapar. 3 milyar dolar parayı Türk çiftçisine verse ne ayçiçeği dileneceğiz ne buğday dileneceğiz. 3 milyar dolar parayı Türk çiftçisine vermiyor, 50 milyar dolar parayı Suriyelilere veriyor değerli arkadaşlar. Nerede nereye diyordu? 2002'de iktidara geldiğinde enflasyon 29,7. Şubat ayında yalancı TÜİK'in enflasyonu bile 54,44 değerli arkadaşlar. Bakın, ekmezsen, dikmezsen, tarlayı sürmezsen sorunu çözemezsin. Bu iktidar da, bu muhalefet de marketten başlıyorlar. Marketten. Biri diyor stokçular, öbürü marketlere mektup yazıyor, ucuza ver. Gelince hallederiz diyor. Oğlan Almanya'dan gelecek, para getirecek, vereceğim diyor. Sorunu bilmiyorlar. Sorun rafta değil, sorun tarlada, tarlada. Öğrenemediniz bunu. Sorun tarlada. 2002 yılında Türkiye Cumhuriyeti 19,5 milyon ton buğday üretmiş. 2002'de 19,5 milyon ton. 2021 17 milyon 650 bin ton üretmiş. Eğer 20 yılda nüfus artmasına karşılık 5 milyonda Suriyeli olmasına karşılık senin buğday üretimin artmıyorsa, azalıyorsa sen aç kalırsın. Aç. Rusya'dan gemi gelsin diye yalvarırsın.
Yalvarırız.
Önce ekeceksin, ekeceksin. Önce ektireceksin. Mazotu ucuza vereceksin, tohumu ucuza vereceksin, gübreyi, ilacı ucuza vereceksin. İkisi de marketçi bunlar. Sonundan başlıyorlar. Ya düğmeyi yanlış iliklersen aşağı kadar yanlış gider. Değerli arkadaşlarım, gayri safi milli hasılanın %1'i tarıma verilecekti. Kanun var bu konuda. Dinleyen yok. Sadece tarım sektöründe örümcek ağı teoremi vardır. Örümcek ağı teoremi şudur. Şunun üretimi %10 azalırsa 100 üreteceğine 90 üretirsen, 10 azalırsa bunun fiyatı iki katına çıkar. 5 liraysa 10 lira olur. Üretimi %10 arttırırsan fiyatı yarıya düşer. Yani 2,5 lira olur. 100 üretirken 90 üretirsen fiyat 5 liradan 10 liraya çıkar. 100 üreteceğine 110 üretirsen fiyat 2,5 liraya düşer. 4 kat fark olur. Bir tek tarımda böyledir. Bunu bilmeyecek kadar cahil insanlar bunlar. Cahil diyorum, sonra mahkemeye veriyorlar.
Bunu bilmiyorlar çünkü. Üretim olmadan olmaz. Boşuna söylemiyoruz ne cumhur ne millet tek yol memleket diye. Değerli arkadaşlarım, 2021'de Türkiye ekonomisi %11 büyüdü. Tarım %2,2 küçüldü. Milli gelirde tarımın payı Erdoğan iktidara geldiğinde %12 idi. Milli gelirde tarımın payı %12 idi. Bugün Türkiye'de tarımın payı %6'nın altında. Her geçen gün artıyor. Tasarruf genelgesi yayınlıyor. İki yer hariç. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tasarruf yok. Cumhurbaşkanlığına tasarruf yok. Herkese tasarruf var. Bak millet arabaları çalıştıramamış. Çiftçi deposuna mazot koyamamış. Herkes tasarruf ediyor. Ama parlamento ve Cumhurbaşkanlığı hariç. Genelge böyle. Şimdi bu ülkenin bereketli topraklarında, Çukurova'da yakında Mayıs'ta buğday hasatı başlayacak. Bu bereketli topraklarda bir kez daha uyarıyorum ülkeyi yönetenleri. Gıda sorunumuz böyle giderse derinleşecek. Enerji sorunumuz derinleşecek. Su sorunumuz derinleşecek. İlaç sorunumuz derinleşecek. Dördünde de kriz yaşayacak. Uyarıyorum. Diyorum ki hayvanlara, hayvan yemine kota getirmeyi düşünüyorlar. İneklere rejim yaptıracaklar, periz yaptıracaklar. Sen 1 kilo yiyeceksin, aslan diyecek.
Sayın Genel Başkanım, şimdiden yapıyoruz diyeti, şimdiden yapıyoruz.
Yarın 750 gram. Danalara diyet yaptıracaklar ya. Ve sonra çıkıp şunu derlerse şaşırmayın. Danalar çok yağlanmasın, sizin sağlığınıza zarar vermesinler diye diyet yaptıracaklar.
Üretimi düşürecekler yani.
Oraya gidiyormuş. Bakın, uyarıyorum. Ukrayna'ya, Rusya'ya muhtaç kalmamak için. Bir, bu tarımda ithalat işinden vazgeçin. Bu tarımda ithalat sopasını çiftçiye kullanmayın. Çiftçiyi destekleyin. Bakın buğday ihalesi yaptınız. Geçen sene Türk çiftçisinden 2.25'e aldınız. Ukraynalı'dan şimdi 6 liraya alıyorsunuz. Yazık günah. 6 lira Ukraynalı'ya vereceğinize 6 lirayı Adanalı Ahmet amcaya verseydiniz de seneye daha çok ekseydi.
Sulama yatırımlarını tamamlayın diyorum. Tekrar söylüyorum. Yanlış yazmışlar bugün bazı gazetelerde. GAP dedim, KOP dedim. Onlar GOP yazmışlar. KOP, KOP, Konya. Bunları tamamlayın diyorum. Sulama yatırımlarını tamamlamazsanız başımız belaya girer. Su sorunu yaşarız. Memleket Partisi'nin şu an yeni kurulan bir parti olduğu için projelerinden yararlanabilirsiniz. Bütün partilere sesleniyorum. Kopya çekmek serbesttir. Alın, kullanın bunları, yapın. Teşekkür ederiz biz size. Proje bizimdir demeyiz. Her geçen gün bir projemizi ben açıklıyorum. 2 ay sonra bir başka parti açıklıyor. Teşekkür ediyorum bu ilgilerinden dolayı. Tekrar söylüyorum bak. Bundan çok memnunuz biz. Önemli olan memleketin sorunlarının çözülmesidir. Su sorunu, su sorunu diye diye anlattık. Hazine arazisi, hazine arazisi diye anlattık ama yanlış anlamıştık. Eksik anlamıştık. Tarım envanterini bir an önce çıkarın. Türkiye'nin elinde ne var ne yok bir görelim. Ürün planlamasına bir an önce geçelim. Nerede, ne kadar, hangi üründen ekeceğiz? Bunu bilelim. Adana'da ne kadar ekeceğiz? Maraş'ta ne kadar ekeceğiz? Antep'te ne ekeceğiz? Konya'da ne ekeceğiz? Edirne'de ne ekeceğiz? Bunu bilelim. Bir envanterimiz olsun. Ürün garantisi vereceksin çiftçiye kardeşim. Ürün garantisi. Ya hastane yapan müteahhite hasta garantisi veriyor musun? Veriyorsun. Köprü yapan müteahhite geçme garantisi veriyor musun? Veriyorsun. Havaalanı yapana uçma garantisi veriyor musun?
Veriyor.
Çiftçiye niye vermiyorsun? Hem de dolarla vereceksin. Dolarla. Dolarla vereceksin. Çanakkale Köprüsü'ne zam geldi mi? Geldi. Nasıl geldi? Daha geçmeden geldi. Geçmeden. Dolar bak bugün sabah Çanakkale Köprüsü'ne sabah girseydin yolun ortasında zam gelmişti. Tam geçerken dolar arttı. Çıkışta giydirdiler zammı. Övündüğün bütün hizmetlerin dolarla, çiftçiye de alım garantisini dolarla vereceksin. Ha, aç kalmak istemiyorsan, aç kalırım diyorsan verme. Sürekli düşer buğday üretimin, gemi beklersin Karadeniz'de İstanbul Boğazı'nın girişinde.
4 milyar litre mazotu karşılayamıyorsan yazıklar olsun sana. 3 milyar paraya, 3 milyar dolar ya. 3 milyar doları karşılayamıyorsun. Suriyelilere geldi mi çok cömertsin. Mazot yıllık %180 artmış. Amonyum sülfat %274 artmış. Bunlar dünkü rakamlar. Bugün ne oldu bilmiyoruz ha. Değişiyor. Her gün güncellemek gerekiyor. Tarım desteğini %25 arttırmışsın. Mazot %180, %200 artmış. Bu çiftçi ayakta kalamaz. Sen de ekmeği ucuza yiyemezsin. Hal yasasını çıkarmalıyız. Hal yasasını. Tarlada 1 lira, rafta 4 lira. 4 kat. Bunu çözmeden olmaz. Dünya sıralamasında ilk 3'e giren 21 ürünümüz var. 21 ürünümüz. Antep fıstığı, kayısı, incir, üzüm, fındık, kiraz, domates, armut. 21 üründen bir tane markan yok. Zeytinyağını fıçıyla satıyorsun, domatesi sandıkla satıyorsun, ne kurutuyorsun, ne donduruyorsun, katma değer üretmeden satıyorsun. Değerli arkadaşlarım, bütün şehir yasası tarım alanlarını mahvetti. Derhal bu yasayı gözden geçirmek lazım. Bunları neden anlatıyorum? Meralar neden önemli? Hepimiz gıda sıkıntısı yaşayacağız. Hepimiz pahalılık yaşıyoruz. Hepimiz. Markete girdiğimizde ucuz peynir yemek istiyorsak, ucuz et yemek istiyorsak, ucuz ekmek almak istiyorsak buradan başlamalıyız. Üretimden başlamalıyız. Bakın söylüyorum. Türkiye'de hayvancılıkta her doğan 5 buzağıdan biri ilk 4 ayda ölüyor. Her doğan 5 buzağıdan biri ilk 4 ayda ölüyor. Ya Tayyip Erdoğan işi gücü bırakıp bu buzağlarla uğraşması lazım. Buzağlarla. Ben Cumhurbaşkanı olsaydım her 5 buzağdan biri niye ölüyor ya? Öldürmeyeceğiz bunları. Veterinerler göreve. İlaç vereceğiz. Niye? Ucuz et yiyecek, yemek istiyorsan bunu yapacaksın. Mecbursun buna. Yoksa gidersin Sırbistan'dan et alırsın. Bütün bu konuşmalarım tarım, hayvancılık, mazot, elektrik, ilaç, <coughs> bütün bu konuşmalarım dar gelirlinin, işçinin, fukaranın, emeklinin mutfağıyla ilgilidir. Mutfağıyla, tenceresiyle ilgilidir. Kadınlarla ilgilidir. Tencerede aş mı pişiyor, taş mı pişiyor? Tencerede et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor? Kadınlar bilir. Onu ucuzlatmak için tarladan başlamak lazım.
Değerli arkadaşlarım, tarımda kadının sigortasını ödemeliyiz. Tarımda çalışanların sigortasını 85 milyon. Çobanların sigortasını 85 milyon ödemeli. Tarım işçilerine yıpranma getirmek zorundayız. Gazetecilere yıpranma var mı? Var. Milletvekillerine var mı?
Kaldırıldı mı?
Var var, kaldırılmadı. Kaldırıldı mı? Kaldırıldı, tekrar getirildi. Sigortalı çalışıyorsanız tabii. Milletvekillerine yıpranma var mı? Var. Ya milletvekiline oluyor da, gazeteci oluyor da tarım işçisine neden olmasın? Mutlaka yıpranma getirmeliyiz. Bak o yıpranmanız geri geldi, haberiniz olsun. Nasıl olduğunu anlatırım sonra size.
Gazetecilik yapıyorsun dedi.
5 milyon tarımda istihdam var ama 530 bin kişi tarım sigortası ödüyor. 85 milyon Türkiye. 5 milyon da mülteci var, 90 milyon. 530 bin kişi 90 bin kişiyi bakamaz arkadaşlar. Bakamaz. Bu sigortalı sayısını arttırmamız lazım. Akıllı köyler, akıllı tarım, akıllı üretim yapmak zorundayız. Markalaşmak zorundayız. Bütün bunları yaparken de Türkiye'nin konuşan bir üniversiteye, özgür bir medyaya, örgütlenmiş bir sivil topluma, bağımsız, tarafsız, hızlı, etkin bir yargıya, kamuda yükselmede liyakatlı bir yükselmeye, rekabete açık bir kamu ihale kanununa ihtiyacı var. Ayrıca Türkiye'nin acilen bir üretim seferberliği başlatması lazım. Söylediklerimi dinliyorlar ama geç anlıyorlar. Mesela bu mevsimde buğdaya teşvik versen ne olacak ya? Buğday ekildi bitti yani. Bu sene işe yaramaz ki. Seneye yararlanacak. Bir sonraki sene. Ya geç kalıyorsunuz, geç. Hala üretim seferberliği başlatabiliriz. Saksıları bile ekmeliyiz. Saksıları. 2 domates, 2 biber, 2 patlıcan ekmeliyiz. Bunu yapmalıyız. Depremi mutlaka konuşmalıyız. Bütün bu felaketlerin üstüne bir de deprem gelirse Allah korusun yandık demektir. Eğitimi unutmamalıyız. Mustafa Kemal Paşa Kurtuluş Savaşı yıllarında öğretmenlerle toplantı yaptı. En büyük felaket olsa bile, savaş çıksa bile, pandemi olsa bile, kıtlık yaşansa bile eğitim bir taraftan sürecek. Eğitimi asla ihmal edemeyiz. Dijital teknolojiden vazgeçemeyiz. Akıl ve bilimden vazgeçemeyiz. Ve Allah'ın izni, milletin isteğiyle önümüzdeki süreçte Memleket Partisi olarak iktidara geldiğimizde Türkiye'nin öncelikli sorunlarını ve öncelikli sektörlerini masaya yatıracağız. Turizmi destekleyeceğiz, tekstili destekleyeceğiz, tarımı destekleyeceğiz. Tarıma dayalı sanayiyi destekleyeceğiz. Dijital teknolojiyi destekleyeceğiz. Savunma sanayini destekleyeceğiz. Film sektörünü destekleyeceğiz. Türkiye'nin gençlerine yatırım yapacağız. Güneş enerjisini birinci sıraya çıkaracağız. Bunlar kısaca size Memleket Partisi olarak arzımızdır. Ve diyorum ki 20 yıllık iktidarın sonunda 11. yüzyılda <coughs> Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacib'in söylediği gibi helalin adı kaldı, onu gören yok, haram kapışıldı, hala doyan yok. Türkiye'nin özeti budur. Hepinize teşekkür ederim. Sorularınız varsa alayım.
Efendim ben soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi bu anlatılan, sizin de anlattıklarınız,
Arkadaşlar biraz sessiz olursanız.
sizin bu anlattıklarınız sorunlar hani muhalefet genel olarak bunların tamamının bir tek adam rejimine bağlı olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyor. Şimdi ülkede bir tek adamlık rejimi varsa bunda muhalefetin hiçbir sorumluluğu yok mu? İkincisi, Memleket Partisi şöyle diyelim, yani her gün bir anket yayınlanıyor. Cumhur İttifakı eriyor gibi anketler. Ama bu anketlerde Memleket Partisi neden yok?
Evet. Tek adamlık Türkiye'nin her noktasında var. İktidar tek adam da muhalefet tek adam değil mi? Muhalefet de tek adam. Mesela 6 parti bir araya geldi. Bir metin hazırladılar. Hiç orada ön seçim, siyasi partiler kanunu falan bir şey var mı bir metinde? Yok. Yani o partilerde de tek adamlık yok mu? Yani o partilerde muhalefetteki genel başkanlar canı kimi isterse onu milletvekili, diğerini belediye başkanı yapmıyorlar. Yapıyor. Aynen öyle. Hiçbir farkları yok. Bizde öyle değil. Bizde genel başkandan başladık biz. En tepeden başladık. Genel başkanı üyeler seçti. Şimdi ileride Cumhurbaşkanı adayımız olacak. Kim seçecek Cumhurbaşkanı? Ben aday olacak mıyım? Evet, düşünüyorum. Ben aday olacağım. Ama parti beni aday gösterir mi? Onu bilmiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Adana'daki üyelerin önüne sandık koyacağız. Trabzon'dakilere, Edirne'dekilere, 81 vilayette nerede örgütümüz varsa bütün üyelerimizin önüne sandık koyacağız. Cumhurbaşkanı adayı olarak ben varım diyeceğim. Bakarsın başka bir arkadaş ben de varım diyecek. Sandıktan kim çıkarsa onu aday yapacağız. Diğer partiler bunu yapabilir mi?
Bence yapamazlar. Yapamazlar. Onun için tek adam, hepsi tek adam. Onun için biz bu iktidardan da bu muhalefetten de kurtulalım diyoruz. Anketlerde bize yer vermiyorlar. Muhalefet kanalları göstermiyor bizi. Korkuyorlar çünkü CHP'den para alamıyorlar o zaman. Gösteremiyorlar bizi. İktidar kanalları da gösteremiyor iktidarı eleştirdiğimiz için. 40 dakika konuşuyorum, 39 dakikasında iktidarı eleştiriyorum. Muhalefetin kanalları tek kelime veremiyor bize. Bir dakika muhalefeti eleştiriyorum. Bu sefer iktidarın kanalları CHP'ye yüklendi diye haber yapıyor. Türkiye'nin durumu bu. Maalesef. Bak bu kadar konuştuk şimdi değil mi? Göreceksin bak. Allah'tan yine CNN var. Allah'tan yine Habertürk var. Fox var da. Onlar da birkaç global işte bir şeyler oluyor yani.
Fox da vermiyor.
Allah'tan onlar var yani. Şimdi A Haber seni haber yapsa Cumhuriyetçi Mahalle tepe koyuyor. A Haber'e yaptı diyor. Ya kardeşim A Haber haber yaptı diye kızıyorsun da Halk TV haber yapmadı diye niye kızmıyorsun? Ama biz bunlarla siyasete başlamadık. Biz sokağa inanıyoruz. Sokağa güveniyoruz. İşte bak.
En büyük anket sokak.
Sokak en büyük anket sokaktır. İnşallah o anketlerden yüzümüzün akıyla çıkacağız.
Mecbur kalacaklar başkanım, mecbur kalacaklar.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım pardon. Şimdi birkaç sorum var. Bilmiyorum o kadar hakkım var mı? Arkadaşların hakkını yememek açısından. 3-4 tane sorum var aslında. Şimdi demin tarımla ilgili Adana gerçekten tarımın sorunları iyi tespit edip gelmişsiniz Adana'ya ve Adana gerçekten tarım olarak çok önemli bir kent. Demin az önce dediniz
Arkadaşlar, ben basında sohbet ediyorum. Siz sohbet etmek isterseniz dışarıda edebilirsiniz bize.
ki bilmiyorlar ve cahiller tarım konusunda. Ben tam tersini döndürüyorum. 1980 sonrası Avrupa Birliği yokken Avrupa bir deklarasyon yayınlamıştı. Türkiye ile ilgili. Çok büyük bir pazar, tüketici pazarı olması konusunda ve tarımı çok ilerlemiş ve ananeleri, birliktelikleri birbirlerine çok bağlılar.
Evet.
Bizim bu pazara girmemiz için bunların terse dönmesi diye arkadaşlar araştırırsa görürler. Acaba hükümetler bilmiyorların ötesinde çok iyi bildikleri için mi Türkiye'yi bu hale getirdiler? O deklarasyondan sonra gelen hükümetlerin bakıyorum tarımda bu kadar yanlış politika almalarının bir nedeni vardır diye düşünüyorum. Mutlaka, çünkü bilerek yapılıyor bunlar bana göre. Çünkü Adana'da burada sorsak çoğu tarım ve çiftçidir. Birinci sorun bu. İsterseniz bunu cevaplayın, diğer sorularıma devam edin.
Evet.
Evet.
Ben diyorum ki bilmiyorlar ve cahiller. Siz diyorsunuz ki biliyorlar. Şimdi sizin sorunuzun devamını getireyim.
Evet.
Biliyorlar ve bu yanlışları yapıyorlarsa cahil değil, hainler.
Evet. Yani bunu duymam.
Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Aslında çok önemli bir tespit yaptınız. Türkiye'deki tespit bu bana göre.
Evet.
Bilerek yapılan işler var. Çok daha önemli şeyler var. Onlara geleceğim. Şimdi efendim 8 Mart Kadınlar Günü'ydü biliyorsunuz, Çalışan Kadınlar Günü'ydü. Orada da önemli bir program yayınlandı. Asıl sorun bu Türkiye'nin bana göre. Demokrasi mesela politikacıların hepsi biz demokrasi getireceğiz deniyor ülkeye. Ama bu yürütmenin getireceği demokrasi. Önemli olan toplum içindeki demokrasi nasıl gelecek? Mesela orada deniyor ki o programda kadınların çalışmak için başvurduğu öncelikli kentler 3 il. Zaten İstanbul, Ankara, İzmir. Bunları geriye itiyor. Sonrası işte Kocaeli, Bursa, Adana gibi iller geliyor. Yani bunların içinde İç Anadolu yok. Yani bunların içinde Güneydoğu yok. Siz diyelim iktidara geldiğiniz zaman bu toplumu nasıl dönüştüreceksiniz? Önemli olan demokrasi dediğiniz yargının koyduğu demokrasi değil. Toplumun insanlar arasında, kendi arasındaki demokrasisini nasıl getireceksiniz? Çünkü kadınlar, sadece kadınlar değil. Yani Ulu Önder biliyorsunuz bu ülke şeyhler, tarikatlar ülkesi olmaz, olamaz derken bunları söylemişti aslında. O insanların bastırılmış duygularını nasıl birbirlerine barıştıracaksınız?
Bir gönül köprüsü kuracağız.
İkinci sorum bu. Evet.
Millete yalan söylemeyeceğiz. Adana'da ne konuşuyorsam Trabzon'da onu konuşacağım. Hakkari'de ne konuşuyorsam Edirne'de onu konuşuyorum. Yalan yok. Yalan yok. Yani şuraya gideyim, bu kesimin hoşuna gitsin. Buraya gideyim başka bir şey konuşayım. Böyle bir şey yok. Mesela o mutabakat metnini aldım ben. Tarikatlar, cemaatler yazmamışlar. Niye? Ya işte Temel Karamollaoğlu'nu kızdırmayalım şimdi. O olmaz. HDP de metne imza atmasın. Meral Hanım kızar. Onu da kenarda tutalım. Atatürk dersek belki Babacan alınır, onu da demeyelim. Böyle bir metin olur mu ya? Yürekli metin olur. Yürekli. Atatürk diyecek, laiklik diyecek. Eğitimi cemaatlere bırakmayacağız. Bak ben söylüyorum. Memleket Partisi adına kim konuşacak? Genel Başkan konuşacak. Bir, Atatürk demeden olmaz. İki, laiklik demeden olmaz. Üç, eğitimi tarikatlara, cemaatlere bırakamayız.
Yaşa.
Bunu söyleyeceğiz.
Ne cumhur, ne millet, tek yol memleket.
Son sorum. Son sorum.
Evet.
Özür dileyerek arkadaşların hakkını almamak için aslında çok fazla soru var ama biz bunları radyo ve televizyonlarda sorduğumuz için biraz alışkanlık yapmışız, özür dilerim.
Evet. Evet.
Çok fazla soru soruyoruz çünkü orada. Şimdi efendim 2018 yılında Cumhurbaşkanı adayıydınız. Orada 30.6 diye bir oy aldınız ve Cumhuriyet Halk Partisi 22.6, yani arada bir 8 puanlık fark vardı.
Evet.
Siz Cumhuriyet Halk Partisi içindeyken devamlı buna dikkat çekerekten siyaset yapıyordunuz.
Evet.
Yani ben partimden 8 puan daha fazla oy aldım. Söylemleriniz vardı ve bununla da ilgili atılımlarınızı yaptınız. Peki efendim şu an kurduğunuz partinin henüz daha yani araştırmalar ne denli doğru bilmiyorum ama birileri geçmediği görülüyor. O 7 puan nerede efendim?
Peki CHP'nin oyları bugünkü yönetim mi alıyor oyları? Atatürk'ün hatırına verilen oylar var mı? Var. Tayyip gitsin diye verilen oylar var mı? Allah kahretsin deyip verilen oylar var mı? Var mı bunların hepsi?
Var var, evet, hepsi var.
Takdir de sizin o zaman yani. Bazen böyle olur. Yani o oyların hepsi, mesela bugünkü yönetim ayrılsa CHP'den, bir parti kursalar da acaba %1 alabilirler mi?
Mümkün değil.
Bir de bunu düşünelim. Şunu da gelelim. Bir, ben ömrünü siyasete adamış birisiyim. 15 yaşından beri benim daha bıyıklarım çıkmamıştı duvarlara Ecevit yazarken. Bıyık yoktu benim. Şimdi saç kalmadı. Hala devam ediyorum.
Ama akıl var.
Ecevit'te o Allah'a şükür var. Diploma da var.
Büyük olan da o.
Muharrem Bey, ben bir şey soracağım.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Muharrem Bey, özür dilerim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu adamlar seçimle kesin gidecek mi bu adamlar?
Bir dakika. Bir dakika şimdi duramadım.
Tamam, önemli bir o 8 puanı soruyorum ben.
Sohbeti bitireyim sonra sizle ederim.
Özellikle 8 puan çok önemli.
Ben yeşil kartlı bir adamım.
Şimdi bak. Ecevit 87'de DSP'yi kurduğunda Ecevit'e 10 kişiye konuşuyordu. Milyonluk mitingler yapan Ecevit, 77 Taksim Meydanı'nda konuşan Ecevit, DSP'yi kurduğunda 10 kişiye 20 kişiye köy kahvelerinde konuşuyordu.
Başbakan oldu.
Hepimiz güldük değil mi?
Başbakan oldu.
Sonra ne oldu? İki kere oldu. İki kere. Ecevit'e bölücü diyenler başbakan olabildi mi? Olamadı. O iki kere oldu. Daha yeni kurduk. Birinci yılımızı doldurmadık. Merak etmeyin. Memleket Partisi Allah'ın izniyle, milletin isteğiyle birinci parti olacak. Ha bana bir dakika bekleyeceksin. Bana şunu da diyenler oluyor tabii. 6 ay oldu daha birinci parti yapamadım. Ya insaf. 20 senedir yapamadı adam, sormuyorlar bana 6 ay oldu diyor. Çek git diyor, birinci parti yapamadı diyor. Bunu diyenler de var. Teşekkür ediyorum sadece. 20 senedir yapamayanlara bir şey demiyorlar. 6 ayda birinci parti. Benden bunu beklemeyin. Bu olmaz. Ama göreceksiniz biraz sabırla oya gibi işleyeceğiz. Nakış gibi işleyeceğiz. Karış karış dolaşıyoruz Türkiye'yi. Allah'ın izniyle bu olacak.
Bu seçimde ne yaparsınız efendim?
Sabırla koruğu helva yapacağız Allah izin verirse.
Buyurun.
Bu önümüzde yapılacak olan seçimde
Arkadaşlar ben gazetecilerle sohbetimi bitireyim. Lütfen sonra sizlerle sohbet edeceğim. Buyurun.
sizin biraz önceki söyleminize karşılık önümüzde bir seçim var. Memleket Partisi'nin durumu ne olur efendim?
Memleket Partisi Türkiye'nin anahtar partisi olacak. Kilit partisi olacak. Bunu göreceksiniz. Kilit parti biz olacağız. Başka? Burası yeterince sıcak oldu ve kalabalık oldu. Sorunuz yoksa, sorularınız varsa sor.
Tekrar sorma imkanımız var mı?
Nasıl?
Yani